Olmadı mı ya? Bence de olmadı ya, hissettim olmadı.
Ne yap?
Neye benzedi?
Suratını sikeyim.
Yo, nesi olmadı ki?
Olmuş göt, ne gülüyorsun?
Oldu oldu. <laughs> Ben hareketine göre.
Olmuş amına koyayım.
Ama altına da tam tersini vur şimdi.
Öyle yap.
Aa, drop düşüyor. Ayaz'a drop düşüyor. Ah! Ah! Vuruldum! Vuruldum amına koyayım. Allah! Allah! Vuruldum! Anam! Oy! Çok kötü oldum. Çok kötüyüm. Serkan abi neredesin? Oy! Serkan abi yardım et. Allah aşkına yardım et. Kaldır abi. Çok kötüyüm.
Hadi.
5 4.
4, 3, 2, 1. Dur, vazgeçtim.
Aa, kaldır sana.
Hadi gel. 5, 4, 3, 2, 1.
Ay.
Vazgeçtim.
Abi ayıp ediyorsun ama adamlar vuruyor ya. Airdrop düştü.
5, 4, 3.
Ah. Ah. 3. Allah abi aman abi ya. Ya abi sağına soluna baksana ya. Ne yapıyorsun ya? Kaldır kaldır hadi. Aa! Niye kafama basıyorsun?
Oğlum.
Aa! Kaldır hadi. Kalktı mı? Beni de kal. Kaldır. Oh 1 2 hadi 4. Ah! Oh vallahi iyi oldu ya. Vallahi kendime geldim ha. Of her yerim var ya pislik oldu ya. Neyse şuraya drop düştü hadi oraya.
Aa! Canım azdı, bir daha kaldır, canım azdı. Kit ver, ilk yardım kiti ver. Sen gel. Kit ver, ilk yardım kiti. Allah aşkına. Ay acıyor, çok acıyor. Öleceğim, canım azalıyor. Öleceğim oğlum, öleceğim. Neredesin? Ana kim ateş ediyor? Ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Ateş ediyor.
Geldim, tamam.
Oradan sıkıyor. Ha. Ha. Ha.
Kalk.
Oh şükürler olsun ya.
İç.
Öf. Neydi bu ya böyle? Devam et, devam et. Orada siktim. Siktim, elim kolum ters birbirine girdi. Ay, ateş ediyorlar lan, biraz hızlı git lan. Allah kahretsin, ne biçim gidiyorsun? Böbreklerim çıktı. Aa! Abi ne biçim sürüyorsun arabayı? Abi ateş ediyor, gir. Gir içeri. İçeri gel. İçeri gel. Çok pis sıkıyorlar, kapıyı kapat. Lan oğlum kime şekil yapıyorsunuz? Aha. Vallahi drop düşmüş. Oh. Of. Evet. Şunu s**tir et. Zaten bok gibi amına koyayım. Turuncu namlulu silah mı olur? Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda PUBG'nin bana yollamış olduğu airdrop kutusunu inceleyeceğiz. Bakalım içinde ne var. Daha önce hiç açmadım. Abiler açtı daha önce ama içinde ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama şöyle baktığın zaman ağır yani. Şimdi bunu nasıl açıyoruz lan? Böyle mi? Ha, aynen. Evet. Şırınga falan var mıdır içinde? Adrenalin şırıngası var mıdır içinde? Koyayım. Evet. Lan çok güzelmiş. Dur bakayım. Of. Bildiğin demir gibi bir şey ya. Demir de değil ama. Aha. İçinde şöyle bir Nvidia yazıyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Oo, içinden bir tane ekran kartı çıktı. Asus GeForce RTX 2080 Ti. Vay anasını. Yalnız bu savaş alanında ne işimize yarayacak bilmiyorum. Böyle bir tane mizah var burada. Eve geldik bulamadık. Drop Cargo LTD ŞTI. İçinden bir tane kart gibi bir şey, mektup gibi bir şey çıktı. GeForce GTX Game Ready Pack diyor. Acaba içinde ne var? İçinde keşke para olsa. Ne bu? PUBG kartpostalları gibi bir şeyler var. Bir tane daha PUBG kartpostalı. Bayağı bir PUBG kartpostalı var şöyle, maşallah güzelmiş. Güzel. Vallahi güzel. Aynısından iki tane var ama. İçinde bir tane de 3x çanta var. 3. seviye çanta var. İçine artık ne doldururuz bilmiyorum. Bakayım. Çantanın içinde bir şey yok mu lan? Çantanın içinde de bir şey yok. Başka bir şey yok mu?
Başka bir şey yok. Drop bitti. İçi boş. Ulan bir tane kola fanta bir şey koysaydınız, painkiller koysaydınız, antibiyotik koysaydınız ya. Allah Allah. Orada ben boşuna mı vuruldum? Niye vuruldum orada ben? Neyse en azından ekran kartı çıktı. En azından bir ekran kartı çıktı. İyi bari. Hiç yoktan iyi yani. Fena değil. Evet. Hadi gidelim buradan. Aha. Vallahi bir tane daha düşüyor bak. Bir tane daha drop. Yemin ederim düşüyor. Siktir et bunu, gidelim hadi. Siktir et kaç. 3 kişi geliyorlar. Grup geliyor. Grup. Kaç. Siktir et kaç. Allah. Gittiler mi lan? Gitmediler. Gittiler ya. Bak mallar boş drop'a bakıyorlar bak. Gerizekalı. İçinde bıraktık kartı. Mal niye içinde? Niye al demedin? Duydu duydu. Duydu gel duydu. Duydu. Burada drop geliyor. Gel. Lan adam öldü. Abi! Abi iyi misin? Allah kahretsin ateş ediyorlar. Ana araba gidiyor. Ana ateş etmeyin. Ne koyayım? Nereden sıkıyor lan bunlar? Nereden sıkıyor bunlar? Aha orada. Vallahi orada. Geliyor geliyor, drop geliyor. Drop. Gel. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ne var ne yok almışlar içinde. Allah kahretsin ya. Bu ne ya? Airdrop'tan bu mu çıkar? Bırakmışlar a**ına koyayım. Ha iyi bari. Canımı arttırıyor biliyor musun? Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. PUBG'nin kıyağı içinden bu da çıktı. Başka ne var? Bu ne lan? Makyaj malzemesi çıktı içinden. Hiç kıymetli bir şey bırakmamışlar içinde. Oluyor mu? Bu ne? Bu ne? Uçluk şey, bildiğin şey kalem gibi. Bildiğin kalem bu. Neye yarıyor bu? Hiç boka yaramıyor. Neyse bunu da siktir. Ha bir şey daha var. Bu da makyaj malzemesi. Aa iyi. Çay çıktı. 3 tane bardak bir de çay koymuşlar. Çayı çekme. İçer miyiz? Su. Aa 2x çıktı lan. 2x dürbün çıktı. Silah nerede? Silah orada, adamların orada bıraktık. Bunun 5.56 mermisi var. Orada kesin almışlardır benim silahı. Ne yapacağız şimdi? Lan oğlum silah bıraktık, silah bıraktık ya. Ya silah bıraktık ya. Kodumun yerinde. Ne yapacağım ben şimdi? 20 kişi kaldı koyayım. Ne yapacağım şimdi? Ananı avradını sıkmayın lan.
Allah kahretsin ya. Aa, benim. Gaz geldi ya. Of başıma ya. Başıma ya. Her yerim ağrıyor. Belanızı versin sizin Allah ya. Ya şapka gitti ya. Güzelim şapka ya. Red Dot'unu çalmışlar. Şerefsizler. Red Dot'unu niye çaldınız? Top gitti ya. Ananı avradını. Ya gaz geldi, hala loot yapıyoruz ya. Aa! <laughs> Hayır. Canım azaldı, öleceğim. Öleceğim. Allah! Allah'ım ya Rabbim ölüyorum. Allah'ım sana geliyorum Cenab-ı Rabbil Alemin. Allah ölüyor. Öldüm amına koyayım. Evet arkadaşlar, videomuzun kamera arkasına hoş geldiniz. Öncelikle şununla göstermeye başlamak istiyorum. Videoyu çektiğimiz ormanın girişinde böyle bir şey var. Şu ana kadar henüz bir kene kapmadık ama bakalım videonun devamında kapacağız mı? Hadi. Burada görmüş olduğunuz gibi bol bol domuz ayak izleri var. Yani bunlar şu an size çok fazla anlam ifade etmeyebilir ama biraz sonra daha da belirginlerini göstereceğiz. Bak şunu görüyor musun? Bu köpeğin ayağı değil. Bu çok normal bir şey. Zoom yaptın mı? Neye benziyor oradan? Domuz ayak izi yani. Bu bildiğin domuz ayak izi. Bunlar buradan bayağı bir gitmişler. Yukarıdan geliyorlar. Yukarıda daha da fazlası olduğu anlamına geliyor olabilir. Şimdi yukarı doğru gidelim bakalım. Daha ne pislikler çıkacak. Buralar biraz... Aha gel. Gel gel gel. Gel bak şunlara bak. Bunlar köpek ayak izi değil. Gayet bariz bir şekilde domuz ayak izleri. Bu tarafa doğru gitmişler. Veya hayır, bu tarafa doğru gitmişler. Öyle bir ortamda çekim yapıyoruz ki yani her yer domuz, her yer hayvan. Vahşi doğanın ortası. Bak kemikler var burada. Bir sürü kemik var. Kemikleri göster. Ellemeyeceğim şimdi, bir şey olur. Bak kemiğe. Bak kemiğe bak. Domuzun kaburgası olabilir mi bu? Size soruyorum. Domuz kaburgası mı? Ne kemiği bu?
İnsan kemiği olabilir mi acaba?
Sanmıyorum. İnsanda bu kadar şekilli bir kemik yoktur.
Kaburgaya mı? Kaburga.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyin ayak izi bu? Bu domuz değil. Ayağı var, parmakları var. Ne lan? Ayı mı bu? Ananı sikeyim, ayı mı bu? Ananı sikeyim, ayı mı var burada? Lan oğlum şuradan otoyol geçiyor, ayı mı var burada? Bir cevap verin lan. Nasıl olabilir lan, İstanbul'un orta yerinde ayı mı olur? Ya Belgrad'dayız da aşağısı yol. Bu ya gece nereye çıkıyor? Bu gayet taze bir ayak izi burada. Çok fazla izcilik tecrübem yok ama bu ayak izinin ben taze olduğundan eminim. Gayet yeni bir ayak izi bu.
Böyle bir şey yapsana, dokunup sıcaklığına baksana.
Yalayayım mı bir de? Sikeyim ayak izini. Baksana şuna. Aynen burada kayıp, burada tam basmış. E sonra nereye gitmiş bu kodumun hayvan? Gerçi bak burası sert. Orada belki ayak izi kalmamıştır. E nereden gelmiş bu? Atlamasın şuradan bir şey üstüme.
Murat, bu işin şakası yok ha.
Ne?
Ayı mayı görürsen kaç yani. Keller videoyu. Ben bırakırım seni burada.
Kartı al da öyle kaçalım bari.
Ya kartına koyayım, manyak mısın sen?
Burada başka bir iz yok. Bir şey diyeceğim, o gerçekten ayı ayak izi mi?
Ayı oğlum gel.
Bu başka bir şey olamaz mı oğlum? Böyle domuz olmaz tamam da.
Yok oğlum ya. Lan oğlum kocaman ayak izi görmüyor musun?
Ya birisi gelip burayla eşelemiştir belki.
Yok canım bak çık bir.
Lan oğlum psikopat mısın sen? Niye yapsın öyle biri?
Şuradan çeksene bak. Şuradan tırnakların batışını görüyorsun. Bu taraftan çek.
E bu hayvan gökten zembille buraya atladı mı koyayım bu?
Abi ya yuvası vardır. Akşam acıkmıştır. Gel.
Ha bir dakika, yuvası burası mı?
<laughs> Yuvası buradaysa biz bir.
Burası yuvası mı ayının? Yuvasına mı geldik hayvanın? Gel gidelim buradan. Ben domuzdan korkuyordum, şimdi ayı çıktı başımıza. Götümdeki don durmuyor. Ben nasıl şey yapayım ya? Nasıl kaçayım ayıdan? Şu an acayip pis bir koku var burada. Ne sik olduğu belli değil. Çok kötü kokuyor. Bu kadar kötü bir koku almadım. Biri sıçıp mı gitti? Ne oldu? Burası şu an acayip pis, acayip leş kokuyor. Hakikaten şurada bir tane domuz ölmüş. İnanmayanlar vardır burada domuz var dediğimde. Şimdi göstereceğim. Burada da bir ayak izi var da büyük ihtimalle bu ayı değildir ya. Nasıl bir vahşi tabiat varsa burada. Bak öf, yaklaştıkça var ya koku berbat bir hale geliyor. Gel gel. Şuna bak ya. Çok kötü. Çok kötü ölmüş. Paramparça olmuş bak, kemikleri çıkmış. Kurtlar yemiş ortasını. Bacağının içi paramparça, ağzı falan kurumuş gitmiş. Çok fena ölmüş hayvan ya. Abi ben korkuyorum ya. Şu hayvanın haline bak. Acaba bunu bir hayvan öldürdü de bir kısmını yiyip gitti böyle kurtlandı mı? Yoksa kendi eceliyle mi öldü orada kaldı onu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şu hayvana bak ya. İçi falan sulanmış böyle. Öf, çok kötü be. Ağzı çenesi kaymış. Öf, bu ne? Vallahi yazık. Yanında da bira şişesi, şarap şişesi var. Çok kötü. Ben buradan gidiyorum.
Murat acaba içip kafayı bulup mu öldü?
Ya domuz bira içti, kafayı bulup öldü. Senin yaptığın saygısızlık. Hayvan ölüsüne saygısızlık yapıyorsun. Şimdi sen bunu söylediğin için yorumlarda hayvanı ben öldürmüşçesine hakaretler edecekler. Ben de hepsini tek tek banlayacağım. Evet arkadaşlar, ormanda domuz ararken loot yaptım ve böyle bir şey buldum. Bakın çok güzel yanıyor bu. Bunu size bir göstermem lazım. Herhangi bir domuz geldiği zaman bunları kullanacağız. Yakamıyorum.
Onun anası ağlamış, yanmayabilir o.
Yanar yanar ya. Ama bu bana doğru yanacak. Rüzgar esiyor, ben ne yapayım? Korkuyorum abi, elimi yaktım ben bununla daha önce. Bana niye tutuyor? Ay yapma lan. Ne oluyor lan?
Ananı kameraya geliyor lan.
<laughs> Kamerayı çek.
Oğlum.
Kamerayı kaçır. Bana geliyor. Avradını s**eyim. Yavaş. Yavaş. Yavaş lan. Bu ne? Hayvan ol hayvan. Arkadaşlar ateşle oynarken dikkatli olalım hadi. Domuza devam hadi. Oğlum beni asker sanıp vurmasınlar. Lan ne oluyor lan, bunların hepsi tavuk. Köpek var lan. Ay! Kapıyı aç. Sikim köpek var. Sikim. Köpek var, bağlı bağlı değil.